Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yalnız Craft'ın 4. bölümünü çekiyoruz. En son End'e gidecektik. Ama zırhım End'e uygun değil. O yüzden ilk başta şey bulmamız lazım. Tablo bulmamız lazım arkadaşlar. Ben video dışında biraz kasıldım. Elmas kastım. Lan ne oluyor? İşte şimdi Netherite tuğlası da vermişti piglinler. Onları da altınla birleştirip şey yapmıştım. Yaptım video dışında. Netherite yaptım arkadaşlar. Ondan sonra şimdi Netherite yapacağım zırhımı. Arkadaşlar şimdi gösteriyorum size şey. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağız. Dur düzelteyim ilk başta. Arkadaşlar şimdi bunu kullanarak, dur neredeydi benim masam? Masa burada. 20 tane de netherite'ım var arkadaşlar. Şimdi hangi evi ben kendi evim olarak seçmiştim lan? Evim. Komşu komşunun evine muhtaçtır. Bu atasözünü de ben söyledim. Nokta. Dur. Heh, burası benim evim. Şuraya koyayım şeyi. Evet arkadaşlar, şimdi ana zırhı çıkarmadım. Ya bir yeme beni, yeme. Kuş yeme beni. Miço bak. Sen tam senin kanalına da video çekeceğim. Miço sakin ol. Sakin ol Miço. Doğru. Arkadaşlar sandığımda şeylerim vardı, dur. Ha, elmas kılıç. Hadi ya. Neyse kazmamız. Benim elmas kazmam nerede? Lan elmas kazma. Heh, arkadaşlar en son böyle şey yapmıştık. Lan benim elmaslarımı koyduğum bir yer vardı. Onları al. Bir tane elmas alacağım oradan. Tamam arkadaşlar. Dur lan ayı. Ha, ne oluyor?
Nasıl zırhım bu arada? Yeni Netherite zırh. Arkadaşlar eğer benimle video çekmek istiyorsanız yani bir tane abonemle 10 3 tane video çektik arkadaşlar. O videoyu da izlemeyi unutmayın. O videoları da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar eğer siz de abone olursanız ve yani söyleyemiyorum, Crafting and Building'deki hesabınızı yazarsanız bana yorum olarak size arkadaş eklerim, beraber video çekebiliriz. Tamam arkadaşlar, ben elmas alıp geliyorum bir tane. Evet arkadaşlar, aldım elma. Şimdi arkadaşlar elmas kazmamı yaptım. Şimdi buna basacağım. Neredeydi benim şablon şunun? Az kaldı zaten bitmesine. Netherite'ım nerede? Heh. Netherite kazma yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi End'e gideceğiz. Umarım ejderhayı kesebiliriz. Blok var mı? Yeterince var. Oğlum kim mesaj atmış? Ha, annem atmış. Evet arkadaşlar, ikinci bölümden hatırlarsınız, buraya gelmiştim. Hadi bakalım. Yok, bunu atmayayım. Lan işime yaramayacak şey lazım bana, işime yaramıyor. Heh. İksir şişesi. Heh. Hay anana. Pardon arkadaşlar. Hadi şunu bir kere kullanalım hadi. Neyse.
Hı, tamam. Olmadı. Şimdi portala girmek istemiyorum ama git lan. Neyse ne koyayım ya. Of. Şunu tamir etmem lazım. Çok az canı var lan. Uf. Neyse o zaman cumbur masak. Tamam anladık Miço. Heh, tamam güzel doğduk. Güzel doğduk. Çirkin doğmadık. Aha. Espri oldu. Of, mizahım kadar oyunum da kötü. Oyunum da mizahım gibi aynı. Oyun oynayışım da mizahım gibi aynı. Bok gibi. Ben sizin gözünüze bakmadım arkadaşlar. Ha şerefsiz Miçon. Bir git artık ya. Isırıyor kulağım arkadaşlar ya. Şu Miço'ya bir terbiye verin ya. Öğretin bu Miço'ya bir terbiye verin. Terbiş verin. Terbiş. Terbiş verin. Ya ejderha sen kal orada kanka. Heh, tamam. Şöyle. Orospu ejderha. Orospu ejderha. Arkadaşlar nasıl bir bıngıllı ejderha. Lan ejderham öldü, ne oluyor lan? Ananı sikeyim senin oyun. Allahümme salli ala. Geberdim lan. Sabah olunca öldürürüm. Bak Miço bana bir daha saldırırsan ağzını sıçarım. Oo, şimdiden 8,5 dakika olmuş. O ejderha kesilecek aga. Hadi bakalım. Cumburlop. <laughs> Amına koyayım öldüm ya. Ha peki ne yapacağım oğlum ben? Allahu Ekber. Tamam güzel, canım o kadar gitmedi.
Arkadaşlar bu serinin birinci bölümünde ben sadece video atmak için atmıştım. Ama bu kadar izlendiğini görünce serinin devamını götürmek istedim. Sonra işte böyle oldu işte, her gün video atıyorum. Videolarımı beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın. Beğenmiyorsanız da yazın. Beğeniyorsanız da yazın. Yazın abi. Yorum yazın. Hesabınızı yazın yorum olarak. Ya Miço sen de bir bağırma. Ya Miço popoma kondu ya. Miço ne oldu kuzucuğum? Ne oldu açıkçası? Tamam yaşıyorum güzel. 3, 2, 1. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah. Yardım edin. Diyor musun lan sen? Hadi kulelerden güç al. Niye alamıyor lan? Ha alıyor. Gö, gö annesinin milyon taşı gö. Sen enerjimi alıyorsun kulenden. Bu çocuğu sen enerjimi alıyorsun. Ay sen kulelerden enerji mi alıyorsun? Ah, hadi. Hadi gel lan. Böyle böyle keseceğiz. Hı? Lan okum kalmadı ya. Of. Of. Mecbur ejderhanın olduğu yere yakacağım. Ne bağırıyorsun hayvan? Gel. Gel ejderha gel. Oy benim kuzum enerjimi almış. He, gel bakayım gel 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 gel.
Bak bu seni yiyecekmiş Miço, bak ejderha seni yiyecekmiş Miço. Arkadaşlar Miço'nun Çaycı Miço kanalına abone olmayı unutmayın. Çaycı Miço. Ha Miço bir gider misin artık üstümden? Oy ejderha tekme atıyor ama. Oy ejderha tekme atıyor ama. Ananı. Oğlum bu kuleleri patlatmadan bunu öldürmek imkansız ya. İki tane kulesini patlattım da yeter sanıyordum da yok. Bu yetmiyor abi. Dur şunu patlatayım. Babası kılıklı. Oyunu bitireceğim bu bölüm arkadaşlar. Final bölümü bu. Hadi lan. Keseceğiz bu bölüm ejderhayı. Hadi göreyim sizi yiğitlerim. Hadi aslanlarım benim. Oğlum bir şeye bakmam lazım lan yaratıcıdan. Oğlum arkadaşlar bunu görmedim sayın. Oğlum çünkü video en az yarım saat sürer bu kuleleri patlatmakla uğraşırsam. Çünkü arkadaşlar yarım saat sürer video en az ya. En az yarım saat sürer bu kuleleri patlatmakla uğraşırsam. Ya Miço bak. Sen bozdun. Arkadaşlar tamam şimdi. Hile yaptığım için özür dilerim ama bunu yapılması gerekiyordu. Hayatta kalma. Ejder ya. Şuna bak, sanki ejderhası var. Belki. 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 Bakayım. Oy sen nefes mi çıkıyorsun? Oy sen nefes mi çıkıyorsun? Arkadaşlar gerçekten özür dilerim bunu yaptığım için ama.
Böyle böyle öldürürüm ben. Oy sen nefes mi atacaksın? Dur, nefese karşılıklı olmalıyım. Neredesin lan? At bakayım nefesini. At bakayım. Şerefsiz. Oy sen nefes mi atıyorsun bana? Sen nefes almayı mı öğren? Gel. Atla. Hadi. Lan gıdım kaldı. Gıdım uçulur mu bundayken ha? Gel. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Şerefsiz. Oy ölmüş mü bizim ejderhamız? Ölmüş mü? Ay ay. XP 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 XP. Ya XP'leri alamadım ya. Evet arkadaşlar, ejderhayı kestik. Arkadaşlar hile yaptığım için özür dilerim. Ejderhayı kestik arkadaşlar. Dur, çıkış yapmam lazım. Ya sandık, çıkış yapmam lazım. Neredesin? Elinin köründe misin? He. O zaman bul elini, onun körüne git. Bir sonraki şeyimde, oyunumda buradaki eşyaları alacağım. Koyuyorum şu an bütün eşyalarımı sıfır gibi. Arkadaşlar şimdi hadi ya, çık şu sandıktan. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yapılacak bir şey kalmadı ve bu videoda buraya kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.